Kredi kartı ve kredi borçlarında yeni bir dönem başlıyor. Merkez Bankası ve Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nun ortak kararı doğrultusunda kredi kartı ve ihtiyaç kredisi borçlarına yapılandırma imkanı getirildi. Kamu bankalarından Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halkbank yapılandırma işlemlerine çoktan başladı. Şu ana kadar kamu bankaları aracılığıyla yapılandırılan toplam borç miktarı bir buçuk milyar lirayı aştı. Özel bankalar da bu sürece katılarak yapılandırma işlemlerine start verdi. B D D K tarafından alınan kararla bireysel kredi kartı ve ihtiyaç kredisi borcunu ödeyemeyen vatandaşlar borçlarını altmış aya kadar yapılandırma imkanı elde edecek. Özellikle asgari ödeme tutarını karşılayamayan bireysel kredi kartı sahipleri mevcut borç bakiyelerini bu süre zarfında taksitlendirebilecek. Merkez Bankası, bireysel kredi kartı borçları için uygulanacak azami faiz oranını yüzde üç nokta on bir olan referans faiz oranıyla sınırlandırarak tüketicilerin ödemelerini kolaylaştırmayı hedefliyor. B D D K'nın adımları doğrultusunda Merkez Bankası, kredi kartlarına uygulanacak azami faiz oranlarını borcun büyüklüğüne göre farklılaştıracak. yirmi dört Ekim'de açıklanacak bu oranlar bir Kasım'dan itibaren yürürlüğe girecek. Öte yandan ihtiyaç kredisi borçları için de otuz günlük gecikmeye girenler bu yapılandırma imkanından faydalanabilecekler. Ancak başvuruların bir yıl içinde yapılması gerektiğini unutmamak gerekiyor.